Dünya Superbike Şampiyonası'nda 10. ayak yarış için İspanya Aragon'dayız. Toprak, aramıza tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Çok mutluyuz öncelikle seni tekrar burada görmekten. Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Biraz yorgunuz ama gayet güzel. Güzel bir gün geçirdik.
Yarışa çıkıyorsun.
Yarışa çıkıyoruz. Bakalım, motoru aslında birazcık daha geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü uzun bir aradan sonra ilk defa Aragon'da motora bindik ve bmw ile de ilk defa Aragon'da motoru sürmüş oluyoruz. Bazıları burada test yaptı. Onlar gayet güçlü başladılar ama biz de fena değiliz. Bakalım, birkaç eksik var. İnşallah onları yarın yapabilirsek ve motorun bazı ayarlarını geliştirebilirsek yarın çok daha rahat olacak. Çünkü motor bize biraz daha yardımcı olacak sürerken. Şu an birazcık zorlanıyoruz motor sürmeye. Ama dediğim gibi her şey yolunda gidiyor şu an, güzel.
İlk serbest antrenmanı birinci sırada tamamladın. İkinci serbest antrenmanda da 9. olduk. Neden böyle bir şey oldu?
Yarış simülasyonu yaptık ikinci antrenman. Çünkü bir turu rahatça atabiliyoruz ama yarışta her şey farklı oluyor. Çünkü 10. turdan sonra neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. O yüzden yarış simülasyonu benim için çok önemliydi. Güzel bir yarış simülasyonu yaptık. 14 turluk. Daha fazlasını yapmak istemedim. Hem de gereksiz yere kendimi çok yormak istemedim. Çünkü yarış 18 tur. Ön lastiğim mesela, yumuşak ön lastik şu anda seçeneklerimizden ayrıldı. Çünkü sol tarafı tamamen parçalandı. Son 4 tur falan birazcık zorlandık motoru sürmeye. Arka lastik, simülasyonda kullandığımız lastiği kullanıyoruz. Ama tabii ki de o lastikle motorun tamamen geometrisi değişti diyebilirim. Motor freni değişti. O gerçekten zorladı bizi ikinci antrenman motoru sürerken. Şimdi işte onu geliştirmeye çalışıyoruz. Yani o yeni lastikle motorun geometrisini ve motor frenini ayarlamaya çalışacağız yarın. Eğer onu yaparsak çok rahat bir şekilde mücadele vereceğimizi düşünüyorum. Tabii ki de Ducati'lerin hepsi çok hızlı. İnşallah istediğimiz gibi olur.
Hedefin var mı yarınki yarışla ilgili?
Ya bizim hedefimiz tabii ki de birincilik burada. Çünkü bugüne kadar Superbike'da hiçbir birinciliğim yok bu pistte. Yani ilkleri yapmayı bu sene gerçekten sevmeye başladık. O yüzden Aragon'da da bir birincilik elde etmeye çalışacağız. İnşallah olur tabii ki de. Yani yarınki aslında antrenmanlarda göreceğiz. Çünkü eğer motoru geliştirebilirsek her şey istediğimiz gibi olabilir gibi gözüküyor. Ama yarış bu, her şey olabilir. Belki bu şekilde yarış kazanabileceğiz. Belki de sadece podyum mücadelesi vereceğiz. Bunu hep beraber yarın göreceğiz.
Toprak, yeniden aramızda olduğun için gerçekten ve gerçekten çok mutluyuz. Tekrar çok geçmiş olsun. Yarın için de çok başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bizi izleyen, takip eden ve mesaj gönderen herkese çok teşekkür ederim. Uzun zamandır yoktum. Instagram'ı da Kullanmak istemedim daha doğrusu. Ne zaman fit yazısını gördüğünüzde o zaman Instagram'ı açacağım diye kendimi şartladım. 3 haftadan sonra ilk defa yüzümüz dün güldü. Perşembe günü güldü. O yüzden sizlerin mesajlarınızı birçoğunu gördüm, birçoğunu göremedim. Çok teşekkür ederim. Halen belki bir sürü mesajları var çünkü bakamadığım için. 3 hafta gerçekten hani ne kadar hızlı bir şekilde geri gelebiliriz diye onunla çok uğraştık. Bayağı bir sıkıcı geçti. Tekrardan herkese çok teşekkür ederim. Geri geldik. İnşallah bakalım bu hafta sonu güzel yarışlar geçirirsek, güzel puanlar toplarsak, podyum yapabilirsek, birinci olabilirsek çok daha mutlu olacağım. Ya uzun bir aradan sonra, büyük bir kazadan sonra geri gelmek asıl birinci olduğumuzda tadında olacak. İnşallah istediğimiz gibi geçer. Daha sonrasında 2 tane daha haftamız kalıyor şampiyona için. Dediğim gibi mücadeleye devam ediyoruz. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur. Herkese çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.